Yurttan gelişmelerle Ulusal Kanal Ana Haber Bülteni'ne devam ediyoruz. Şimdi size iki uyarımız var sevgili izleyiciler. Birincisi, bugünlerde pencerenizin önünde, arabaların üstünde, pencerelerinizde her zamankinden daha fazla tozla karşılaşırsanız şaşırmayın, bir sebebi var. Meteoroloji yurdun batı ve iç kesimleri için toz taşınımı ve fırtına uyarısı yaptı. Birçok ilde de bu sebeple görüş mesafesi düştü. Şimdi ikinci uyarımıza gelelim. Onlar da özellikle alerjisi olanları ilgilendiriyor. Bahar alerjisi olanların mutlaka ve mutlaka maske takması öneriliyor uzmanlar tarafından.
Toz taşınımı birçok ilde etkisini gösterdi. Araçların üzeri ve evlerin balkonları tozla kaplandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü toz taşınımına karşı uyarıda bulundu. Görüş mesafesinde düşme, hava kalitesinde azalma ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olunması istendi.
Şu baktığınız yeşilliklerin ana gübresi hep o çöl tozlarıdır.
Uzmanlar özellikle astımı ve bahar alerjisi olanların dikkat etmesi gerektiğini söylüyor.
Partikül tutucu maske takacağız. Hepsi de bu.
Van'ın Muradiye ilçesinde ise kar